İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yirmi yedi ilde düzenlenen Kalkan yedi operasyonlarında seksen göçmen kaçakçılığı organizatörü ve iki bin yüz elli beş düzensiz göçmenin yakalandığını bildirdi. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, yılın ilk dört gününde yirmi yedi ilde göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçmenlere yönelik operasyonlar düzenlendiğini belirtti. Operasyonlarda seksen göçmen kaçakçılığı organizatörü ve iki bin yüz elli beş düzensiz göçmenin yakalandığını vurgulayan Yerlikaya şunları kaydetti: "Umut tacirliği yaparak insanları kandıran, binlerce insanı göç yollarında ölüme sürükleyen, ülkemizi düzensiz göçün hedefi ve transit geçiş yolu haline getirmeye çalışan insan tacirlerine asla fırsat vermeyeceğiz. İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Ağrı, Afyonkarahisar, Balıkesir, Burdur, Bursa, Çanakkale, Edirne, Erzincan, Erzurum, Gaziantep, Hatay, Iğdır, Kırklareli, Kilis, Kocaeli, Malatya, Muğla, Nevşehir, Ordu, Samsun, Sivas, Şanlıurfa ve Van olmak üzere toplam yirmi yedi ilde jandarmamız, polisimiz ve sahil güvenliğimiz tarafından elli yedi ayrı yere yapılan operasyonlarda seksen göçmen kaçakçılığı organizatörü yakalandı. Bunlardan altısı tutuklandı, dördü hakkında adli kontrol kararı verildi. Diğerlerinin adli işlemleri devam ediyor. Göçmen kaçakçılığıyla mücadelemiz aralıksız biçimde azim ve kararlılıkla sürdürülecektir."